Özür dilerim çıkmış. Şu arkadaşım da vardı. Ay düştü. Neyse. Ee, kardeşim de şu en kenarda gördüğünüz kedi var. Belki netleştirebilirim. Şu. Şu kedi. Şöyle. Şuradaki kedi. Ayrıca şu. Nerede? Orada Chihuahua var. Chihuahua. Şu. Netleştirdim. Chihuahua. Ben şunu görmüştüm.
Tatlıyım ben.
Ama almadım.
Tatlıyım. Tatlıyım.
De.
Tatlıyım. Da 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 da.
Kardeşime de bu çıktı.
A da.
Umarım videomuz, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bu video bugün aldığım minişler çekilmiştir. Ve çok tatlı minişlerdir bunlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ama bu çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlısın le. Bu arada arkadaşlar farkındaysanız burunları boya az boyalı çıktı. Ben hemen onları düzeltebilir miyim? Evet. Düzeltip geleyim. İşte arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere çok tatlı bir şey. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bu arada arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Yakından oynatırken şöyle oluyor. Bir de şöyle yapınca, kulağını tutunca. Şöyle abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Oluyor çok güzel. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.